Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir üründen bahsedeceğim. Hollyland Mars 400S. Bu ürün kablosuz video transferi yapmamızı sağlayan ve yaklaşık 400 fit yani 120 metre mesafeden kesintisiz HD kalitesinde görüntü aktarmayı sağlayan bir cihaz. Hem alıcı hem de verici olarak iki parçadan oluşuyor ve dediğim gibi 120 metre mesafeden HD kalitesinde hem HDMI bağlantısıyla da hem de SDI bağlantıyla standart video kalitesinde görüntü aktarabiliyor. Şimdi bu videoda sizlerle bu ürünü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ürünün bandajını açıyorum. Evet. Şunları bir kenara bırakalım. Şimdi ürünü hep birlikte açıyoruz. Ve ürünü açıyoruz. Evet. Evet, hep birlikte Mars 400S'in kutu açılışını yaptıktan sonra ben şimdi aktarma cihazını kameranın üzerine yerleştirdim. HDMI kablosu olduğu için HDMI bağlantısı üzerinden fotoğraf makinesinin yine mini HDMI portuna bağlantıyı gerçekleştirdim. Böylece artık fotoğraf makinesinin veya video kamerasının görmüş olduğu görüntüyü üzerindeki aktarıcı sayesinde, Hollyland Mars 400S aktarıcı sayesinde ben görebiliyorum. Mars 400S'in kısaca özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu cihaz 400 feet yani 120 metre mesafeden HD kalitesinde görüntü aktarabiliyor. Yani 1080p çözünürlükte bizlere görüntü aktarabiliyor. Aynı zamanda SDI girişi sayesinde de standart video kalitesinde de görüntü aktarabiliyorsunuz. Böylece daha uzak mesafelerde kablolu görüntü aktarmak da mümkün. Type-C girişi sayesinde güncellemeleri yapabiliyorsunuz veya farklı bağlantıları gerçekleştirebiliyorsunuz. Mars 400S bu kayıtçıdaki HDMI bağlantısı sayesinde harici monitörlere bağlanabiliyor. İster bu küçük bir harici kayıtçı olsun, isterseniz de büyük bir monitöre bağlayın. Bunu HDMI bağlantısı sayesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer böyle harici bir bağlantı kullanmıyorsanız yine Mars 400S sayesinde 4 cihaza kadar bağlantı yapabiliyorsunuz. Akıllı telefonlarınızla, tabletlerinizle de aynı anda 4 cihaza kadar Mars 400S sayesinde HD kalitesinde bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu cihaz 5 GHz frekansta görüntü aktarıyor. Böylece daha temiz bir görüntü aktarma şansı oluyor. Ayrıca parazitli durumları çözebilmek için de 8 farklı kanaldan görüntü aktarabiliyorsunuz.
Böylece herhangi bir kanalda parazit hissederseniz farklı bir kanaldan da sağlıklı bir şekilde video görüntüleri aktarabiliyorsunuz. Cihaz kutuyla birlikte gelen DC bağlantısıyla elektrikle kullanılabiliyor. Ancak dış mekanda çekim yaptığınız zaman veya elektrik prizine ulaşamadığınız dönemlerde de bu cihazı bataryayla kullanabiliyorsunuz. Arka kısmındaki bölüm sayesinde en çok kullanılan Sony pillerle bu cihazı şarj edebiliyorsunuz ve uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bu pili taktığımız zaman artık biraz böyle iri görünse de çok uzun süre bu cihazı aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha küçük Sony uyumlu pillerle de yine bu cihazı kullanabilirsiniz. Cihaz bu yan kısımdan açıldığı zaman doğrudan kameranın üzerindeki cihazla eşleşmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi 5. kanaldan temiz bir frekans buldu ve 1080p çözünürlükte cihazla bağlantıya geçti. Şimdi ben bu cihazı HDMI kablosuyla herhangi bir monitöre bağladığım zaman kendimi bu monitörde görebileceğim. O zaman hemen bağlayalım. Evet, bunun biraz büyük olduğunun farkındayım ama size çok daha iyi bir görüntü gösterebileceğim böylece. Hemen takıyorum. Artık görüntüleri alabileceğiz. Hemen açıyorum. Evet. Oo. Monitörün sesini hemen kısalım. Evet. Gördüğünüz gibi HDMI kablosuyla bağlayınca artık fotoğraf makinemizdeki görüntüyü doğrudan monitörde görebiliyoruz. Ve birbiri ardına tekrar eden bir görüntü silsilesi olmuş oldu. Harici küçük 5 inçlik 7 inçlik monitörlerle dış mekanlarda çekim yaparken doğrudan bu şekilde bağlantıyı kurabiliyorsunuz ve 120 metreden bu cihaz sayesinde görüntü alabiliyorsunuz. Aynı zamanda akıllı cihazlara da bağlanabildiğini söylemiştim. Mesela şurada hemen telefonumu alıyorum. İletişime geçebiliyorum. Sadece bir tane vericiyle alıcı olmasa dahi akıllı cihazlarla paylaşım yapabiliyorsunuz. Ama bu alıcı sayesinde de kablo vasıtasıyla harici bir monitörle iletişim kurabiliyorsunuz. Dolayısıyla oldukça geniş bir çalışma imkanı bizlere sağlıyor. Şimdi Hollyland Mars 400S görüntü aktarma cihazını akıllı cihazlarınıza bağlayabilmek için öncelikle Wi-Fi'den Mars 400S'e bağlanıyorsunuz. Daha sonra menü kısmında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olan şifreyi girdikten sonra cihaz bağlanıyor. Tabii ki görüntü aktarımını gerçekleştirebilmek için HollyView uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bunu da Android marketlerden veya iOS marketlerden indirebiliyorsunuz. Bu sayede Hollyland marka tüm veri aktarma cihazlarının bir menü halinde görebiliyorsunuz. Ve kendi cihazınızı seçtikten sonra şu an bizim için Mars 400S Connect bağlantısını tıkladıktan sonra ve gerekli izinleri verdikten sonra cihaza görüntü aktarılmaya başlanıyor. Cihazın üzerinde pek çok farklı ayar var. Ekrana bir kere tıklayınca ayarlar çıkıyor. Ekran fotoğrafı alabiliyorsunuz ve bunu sonrasında düzenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan video kaydını başlatıp Doğrudan video çekmeye başlıyorsunuz. Fotoğraf makinesi veya video kameranız video çekiyor olmasa dahi siz buradan video kaydı yapabiliyorsunuz. Ve bunu istediğiniz zaman durduruyorsunuz. Dolayısıyla 1080 çözünürlükte video frekansı gönderebildiği için cep telefonunun ekranından dahi bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan sesi açıp görüntünün, bakın sesi açtığım zaman yankı yapıyor. Sesi kısabiliyorsunuz. Buradan fokus ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ve bunun buradan renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Focus peaking. Böylece manuel netleme yapıldığı zaman netlik doğru yerde mi değil mi bunu görebiliyorsunuz. Mavi, sarı, yeşil. İstediğiniz renkte ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mavi ayarlayalım. Zebra seçeneği sayesinde pozlama dengesini kontrol edebiliyorsunuz. Bu frame tuşu sayesinde karenin merkezini görebiliyorsunuz. İstediğiniz bir bölümü şu şekilde yakınlaştırabiliyorsunuz. Böylece hem netlemeyi hem detay kontrollerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısımdan monocolor kısmına tek renk ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Tek renk olarak gösterebiliyorsunuz. Üzerinize bastığınız zaman yine yeşil, mavi ve siyah beyaz şeklinde bunu gerçekleştiriyor. Herhangi bir LUT paketiniz varsa buraya bunu ekleyebiliyorsunuz. Mesela Sony S-Log 2, Canon C-Log, bunları yine bu kısımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla log kayıt yapıyorsanız log kayıt esnasında yapmış olduğunuz kaydı renkli halde ekranda görmek istediğinizde bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Bu soldaki bölümden de ekranı tamamen kilitleyebiliyorsunuz. Böylece herhangi bir ayar değişmiyor. Sadece izlemek için ekranı kullanabiliyorsunuz. Yaptığınız tüm ayarlarla izlemeyi gerçekleştiriyorsunuz. İç mekanda yaptığımız çekim bence yeterli. Şimdi bir de gidip dışarıda çekim yapalım. Evet, dışarıdayız. Ve benim. Şimdi Hollyland Mars 400S'i dışarıda deneyeceğiz. Hem de bir mesafe testi yapmış olacağız. Harici bir monitörle ve akıllı cihazlarla ne kadar mesafeden sinyal alabildiğimizi hep birlikte göreceğiz. O zaman teste başlıyoruz. Evet, bağlantıları yaptık. Gördüğünüz gibi şu an Atomos Ninja'ya görüntü aktarımını gerçekleştirdik. Fotoğraf makinesinin gördüğü görüntüyü şu an kablosuz olarak bu cihaza aktarıyor. Şimdi ben hem bu görüntüyü hem kameradaki görüntüyü cep telefonlarıyla yansıtacağım ve anlık olarak ilerleyip ne kadar uzun mesafeden bu görüntüyü izleyebildiğimize hep birlikte bakacağız.
Yani oldukça uzun mesafelerden sinyal alabiliyoruz. Daha fazla uzaklaşmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden geri dönüyorum. Ve sinyalin kesintisiz bir şekilde yaklaşık 100 metrede mesafeden alabildiğimizi gördük. 120 metre menzil var. Daha da belki ileriye gidilebilir ama zorlamadım. Şu an bakın hala kesintisiz bir şekilde sinyali almaya devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde sinyali alabildik.